Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sevgili hemşehrilerim, gecemizi ve geleceğimizi aydınlatan kıymetli genç kardeşlerim, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün bizleri yalnız bırakmayan kaymakamımıza, ilçe başkanlarımıza, gazilerimize, şehit yakınlarımıza ve kortejimize eşlik, eşlik eden tüm ekiplerimize ve tabii ki de Elif Buse Doğan hanımefendiye teşekkür ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, bundan yüz bir yıl önce, bir asır önce atalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz her türlü zorluklara karşı tüm fedakarlıklarıyla canla başla mücadele ederek yeniden küllerimizden bu vatanı bizler için armağan ettiler. Aziz milletimiz Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte bu topraklarda yeniden doğdu. İnşa etti bu vatanı inşallah biz de alın terimizle daha çok çalışarak inşallah geleceğe taşıyacağız. Gazi Mustafa Kemal'in istikbal göklerdedir sözünden ilham alarak işte İHA'mızla, SİHA'mızla ve bugün olduğu gibi Gökbey'imizle birlikte inşallah Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Ben bir kez daha başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bursa sizinle güzel. Ve şimdi çiçek takdim edeceğiz. Ben kıymetli eşimi de sahneye davet etmek istiyorum.
Biraz geri gelsenize. Gelin biraz geri.
Ediyoruz tekrardan.
Evet, buradayız efendim. Böyle bakalım. Tamamdır başkanım.
Elif Hanım, ilk öncelikle Bursa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Cumhuriyet'in yüz birinci yılında Bursalılarla buluştunuz, Yıldırımlarla buluştunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla Bursa'yı çok seviyorum. Yıldırım'a da ikinci kez geldik. Başkanımıza böyle özel bir günde beni e, Yıldırım halkıyla buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir konser oldu dediğiniz gibi. Coşkuyla kutladık. E, Cumhuriyetimizi kutlayacağımız nice e, güzel, huzurlu senelere hep birlikte.
Birbirinden değerli projelere de imzalar atıyorsunuz.
Evet.
Şu anda yeni projeleriniz var mı? Veya herhangi sevilen bir ünlü sanatçımızla yeni bir düet geliyor mu?
Düet şu an yok. E, iki hafta önce Aşk Güzel Şey Sanmışım isimli e, şarkımız çıktı. Şimdi bir YouTube projemiz gelecek. Ardından da güzel bir şarkı yine hazırlıyoruz. Klibi çekilecek e, bu ay veya gelecek ay içerisinde. Onun dışında konserlerimiz var. E, onlar yoğun devam ediyor. Bu şekilde. Teşekkür ederim.
Bizler de Kanal on altı ailesi olarak sanat hayatınızda çok başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.